Selamlar arkadaşlar. Ben Deniz Caner Cem Yaman. Ee, Yüzüklerin Efendisi dizisi Rings of Power'ı izledim ve e, sizlerle beraber hemen bir e, değerlendirme videosu çekeyim dedim. E, dizi nasıl olmuş? Önce genel olarak bu iki bölüm üzerinde genel olarak bahsedeceğim. Sonra aklıma gelen bazı ayrıntılar var. Onlara gireceğim. Öncelikle öncelikle dizi güzel olmuş. Onu bir söyleyeyim. Ee, yani en azından bu şahsi görüş olarak güzel. Ee, şu konuda herhangi bir eleştiri duymayacağınıza eminim. Abi görseller ya da ne bileyim efektler ya da ne bileyim e, sinematografik e, bir olarak eleştirebileceğim şunlar var. Yok. Bu, bu konuda hiçbir sıkıntı duymazsınız. Hiçbir yerden de eleştiri geleceğini zannetmiyorum. Ee, tahminimce senaryo işleyiş olarak bazı eleştiriler gelebilir. İnsanların kafasında bununla ilgili şeyler olabilir. O da e, zaten en başta ikinci çağın seçilmesi, o ikinci çağ içerisinde en az bilgiye sahip olduğum şey zaten ikinci çağ. O oraya evreni kurmaları gayet güzel bence. Ben o açıdan zaten beğenmiştim. Daha önce de bunu anlatmıştım. Ee, bu konuda çok e, katı olmamıza gerek yok bence. E, eleştirebileceğimiz şeyler tabii ki de var. Yani bambaşka bir hikaye çıkmış kitaplarda, Silmarillion'da anlatılanlardan bambaşka bir hikaye çıkmış. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Galadriel o değil. Yani ilk başta buradan <laughs> başlayabiliriz. Biz, yani Galadriel, Yüzükler Efendisi Galadriel bu Galadriel değil. Bu başka bir şey. Bu savaşçı bir abla. Birazcık intikam peşinde, abisinin intikamının peşinde savaşçı bir abla. Galadriel'in karakteriyle uyuşmayan çok fazla nokta var. Onu söyleyebilirim ilk etapta. Ee, bir de Galadriel'i oynayan abla özellikle birinci bölümde e, bazı sahnelerde böyle gözünü belerterek bakma sahneleri vardı falan böyle. Biraz onlar sırıttı. Bilmiyorum siz de fark ettiniz mi? Sizin de gözünüze çarptı mı? Ee, bazen böyle gözlerini belerte belerte bakıyor. Öyle değil mi? Falan gibi bakıyordu böyle. Hani yani oralar biraz sıkıntı olmuş sanki. Ee, orada birazcık bu genç ablamızın, genç kardeşimizin birazcık e, sinir stresi olmuş ya da yönetmenler tekrar çektirmek istediklerinde istedikleri özeni gösteremediler ya da zamanı mı yetmedi bilmiyorum. Ama hani e, oyuncunun bazı sahnelerde cidden komik duran suratları var. Onu söyleyebilirim. İkinci bölümde bunlar çok fazla yoktu. İkinci bölümde daha bir düzelmişti. Ama ilk bölüm nazarında onları gördüm. Galadriel açısından onu söyleyebilirim. İkincisi, ikinci olarak da e, Elrond'dan bahsetmek istiyorum.
Ee, Master of Politics gibi bir şey var böyle, hani nasıl diyeyim, usta bir siyaset adamı, uzlaşmacıların şahı, işte diploması skill'i işte on üzerinden dokuz buçuk falan gibi bir adam gibi atfedilmiş. Yani ciddi ciddi abi galiba Sauron yaşıyor ya falan dendiğinde yok canım öyle bir şey falan pek demez gibi. Daha sonra gerçi şöyle bir şey çıkıyor. Gil-galad'dan Gil-galad da çok az gördük bu arada. Gil-galad da ufak bir bilgi aldı falan filan. Oralar biraz şeydi. E, pek içime sinmedi Elrond. Belki bizim bildiğimiz Yüzüklerin Efendisi'ndeki Elrond'un e, finalde ulaşacağı tip, yani bizim Yüzüklerin Efendisi'ndekinin olması gerekiyor. Yaşadıklarından sonra olabilir diyeceğim ama karakterin mimiklerinde, duruşlarında, tavırlarında sanki yani o adam o, de, o adamın devam yani değilmiş gibi hissettiriyor. Mesela Galadriel'de de aynı sorunu yaşadım. Ha bu kadın büyüyünce, aklı fikri yerine gelince bu olur demezsin. Yani Yüzüklerin Efendisi Galadriel olur demezsin. Elrond için de aynı şey geçerli. Bu adam büyüyünce bizim Elrond olmaz. Çünkü bizim Elrond ne kadar iyi bir savaşçı olduğunu biliyoruz. Yani kılıcına bile dokunmadı. O birazcık beni birazcık şaşırttı. Onu söyleyebilirim. Onun haricinde e, mesela şeylerden bahsetmek istiyorum. Bizim Hobbitlerden bahsetmek istiyorum. E, Kıl olayı ayrıntısı güzel. Çok tatlılar. Çok hoşlar. Yani ben gerçekten şey yani nasıl diyeyim? Yüzüklerin Efendisi'nde şöyle bir şey vardır ya. At gitsin Frodo'ların sahnelerini falan dersiniz ya. Hani bize filmi izlet falan. Yemişim Hobbitleri falan dersiniz ya. Öyle değil ya. Yani bu Hobbitleri izleyince bir tatlış oluyorsun. Bir için ısınıyor. Bir tebessüm ediyorsun. Tipler, yapılar bence çok hoş. Bence çok hoş. Ee, Meteor abinin e, Gandalf olma ihtimali en azından ilk iki bölümü izledikten sonra yüzde doksan dokuz gibi geliyor bana. Çünkü e, şöyle bir şey var. İlk başta Hobbitlerle zaten etkileşime girmesi. Onun haricinde bir sahne var. Hobbitler açısından, Hobbitlerin kısmındaki bir önemli bir ayrıntı. Ee, bir tane kız e, Hobbit'in bizim e, Gandalf abimize, Meteor abimize bir şey var. Onunla beraber ilk iletişimi kurmaya çalışırken ki kameranın bir yakın planı var. Çok yakın bir plan çekilmiş. Extreme close-up dediğimiz bu sadece göz hizasının olduğu kısım çekildiği bir sahne var. O bakış, o duruş orada aslında alenen yönetmen Frodo'yu gösteriyor orada. Yani bu kızın soyundan galiba Frodo gelecek, Bilbo gelecek diye tahmin ettim ben, böyle bir fikre kapıldım. Çünkü o göz, o bakış, o alınan yakın plan kesinlikle oydu yani. Direkt hani orada Frodo Baggins'in gözlerini görüyordunuz. Yani bu işi bitirecek kişinin aslında o soydan geleceğini görüyorduk. Ve yani Gandalf gibi bir karakterin zaten Hobbitler çok şaşırtıcıdır demesini zaten hatırlarsınız. Hem o açıdan hem de şey olarak e, bana çok çok hikaye olarak uyuyor gibi geliyor.
En başta gösterilen savaş sahneleri. Birinci bölümün başında gösterilen savaş sahneleri. Yalvarırım. Allah'ım ne olur. Biri çeksin. Biri yapsın bunu. Sağken görmek istiyorum. Hala hayattayken ne bileyim öfke savaşını, sayısız gözyaşı savaşını falan. Yani şöyle bir prodüksiyon firması, şöyle Amazon gibi hani böyle çok yüksek parayı yatırabilecek yetkililerden böyle hayvan gibi bir film istiyorum ya. Keşke olsa öyle bir şey. Ya birkaç saniyelik olanını görmek bile harikaydı. Sauron abimizin e, bir sahnesi vardı. Galiba Groot'tan önceki silahıydı. Elindeki silah. Çünkü Yüzüklerin Efendisi'nde öyle bir silah yoktu. Abim sahalara geri dönüyor. Abimiz sahalara geri dönüyor çocuklar. Yani o güzel bir şey olmuş. Ee, Witch King konusuna gelirsek, evet tahminimiz doğru gidiyor galiba. O ufaklık Witch King olacak. Ee, oradaki hikaye de enteresan bir hikaye. Witch King'in olduğu köyde e, bilmeyenler varsa Silmarillion'da geçen bu sayısız gözyaşıdır, öfke savaşıdır gibi savaşların e, bir tane, birkaç, bir tanesinde galiba tam hatırlamıyorum orasını. Bazı insan grupları e, elflerle beraber savaşmak için, Melkor'a karşı elflerle beraber savaşmak için onların yanında yer alacağını söyleyip taraf değiştirmişti savaşta. Onun soyundan gelen insanların yaşadığı bir köy var. Ve hani e, bizim gelecekte Witch King olacak abimizin e, annesinin manitası da bir elf olma durumu var. E, aslında hani o karakteri derinleştirmek için güzel bir temel. Güzel temeller var. Bunu söyleyebilirim. Bu temeller üzerinden güzel bir şekilde ilerlerse Witch King'e hepimiz hayran ol zaten hayranız da. Yani daha da hayran olabiliriz. Hikaye içine bir derinlik de katabilir. Çünkü o derinliğin temellerinin atıldığını görüyorsunuz orada. Ee, ufak bir saçmalığa değinmem lazım. Ee, o ufak <laughs> çok da ufak değil ama yani e, Galadriel'in spoiler olacak. Bir, birinci bölüm, ikinci bölümün başından bir spoiler vereceğim şimdi. İstemeyenler e, buraya atlayabilir. Lan Galadriel nereden nereye yüzüyor lan? Hacı ne yapıyorsun sen? O nasıl? Sen nereden nereye yüzdüğünü zannediyorsun? Yani Orta Dünya haritasına göre böyle iki tarafın hani Valinor'la Orta Dünya arasında bir yerde gibi gösterildi gemi. Ee, kameranın yakınlaşması falan, denize geçmesi falan filan. Oradan oraya yani atladıysa neyin kafası?
Nasıl oradan oraya yüzecek, nasıl olacak falan. Yani o iş birazcık saçmalık, saçmalığın daniskası diyebileceğimiz bir durum. Ee, Khazad-dûm'daki cücelerin hikayesi bölümü, oraya da ufak bir değinmek istedim. Çok tatlılar. Özellikle Elrond'da e, oradaki eski dostu olan <laughs> o cüceyle konuşma sahneleri yani inanılmaz eğlenceliydi. Ben çok beğendim oraları. Ee, çok insanın yüzü böyle tebessüm ediyor falan böyle. Aile sohbeti, hani cücelerin çocuk gibi küsmesi falan filan böyle. Hani sonra barışması, sonra kıyamaması falan filan. Bunlar çok çok tatlı ayrıntılardı. Zaten Khazad-dûm'un yapısı, tasarımı şahane olmuş. Ben çok beğendim. Ee, Cüceler bölümü de gayet eğlenceliydi. Hobbit bölümü eğlenceliydi. Elfler de güzeldi. Meteor adam düşerken bir yaprağın arkasında böyle siyah bir leke görmek e, Gil-galad'ın elinde. O sahne birazcık şeydi ya. Niye yaptın ki onu? Keşke öyle bir sahneye koymasaydın. Tam yaprak düşsün olsun bitsin yani. Hani siyah leke, gri limanların kıyısında o pek mümkün değil. Yani gri limanların kıyısında öyle bir siyah lekenin olma ihtimali yok. Yani hikaye eksik mi? İkinci çağ birebir mi aktarılmış? Hayır. Ben bunu izler miyim? İzlerim. İlk bölümü, iki, ilk ve ikinci bölümü değerlendirdik. Büyük bir hasretle beklediğimiz, dört beş yıldır beklediğimiz Yüzüklerin Efendisi'nin dizisi Rings of Power yani Güç Yüzükleri'nin bölümlerini izledik. Şükür ki bugüne kadar yaşadık. beş yıl önce ilk duyurulduğunda, alındığında hepimizin en büyük korkusu ulan ben ölmeden ya ben izlemeden ölürsem bunu falan gibi derdimiz vardı. En azından <laughs> ne olacağına dair aşağı yukarı fikrimiz var. Ee, eğer belirtmek istediğiniz, olmasını istediğiniz ayrıntılar varsa lütfen yorumlarda buluşalım. Yorumlarda belirtin. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.